Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. İsrail şirketten Türkiye'ye İHA oyunu emekli orgeneral deşifre etti. Duyan kulaklarına inanamadı. Değerli izleyenler, emekli Orgeneral İsmail Hakkı Pekin, Türkiye'nin İsrail'den tedarik ettiği Heron İHA'larla ilgili şok eden itiraflarda bulundu. Yurt içinde karakolların yüzlerce kişilik terörist gruplarca baskına uğradığı çatışmaların saatler boyu sürmesine rağmen bazı bölgelere acil yardım ulaştırılamadığı o günlerde, Türk Silahlı Kuvvetleri Mehmetçiğin yükünü hafifletmek için yurt dışından mini insansız hava araçları satın alma yoluna gitmişti. Bu İHA'lara ödenen parayı ve Gnatların akıbetini emekli Orgeneral İsmail Hakkı Pekin, C N N Türk yayınında açıkladı. doksan altı yılında A B D'den dört tane insansız hava aracı aldık. Bu İHA'ların yüksek irtifada hareketli kısımları donuyordu. Bu nedenle bu İHA'ların dördü düştü. Kara Kuvvetleri Komutanı Hüseyin Kıvrıkoğlu ile görüşerek yeni İHA talebinde bulunduğunu anlattı. Kıvrıkoğlu'na çıktım, ihtiyacımızı ilettim. Daha sonra Savunma Sanayi Başkanlığı vasıtasıyla iki milyon dolara iki tane daha İHA aldık bunlardan. Sonraki yıllarda Türk Silahlı Kuvvetleri'nin kullanması için İsrail yapımı Heronların satın alındığını anlatan Pekin, Heron İHA'ları İsrailli bir operatörün yönettiğini, bu kişinin hafta sonları izne gittiğini, dolayısıyla dağda P K K'lıların izlenemediğini anlattı. Heron'un kaydettiği görüntüler çamur gibiydi, net değildi. Asla kullanamıyorduk, hatta kamerasını biz yapalım, Aselsan yapsın teklifi ilettik, kabul etmediler. Zaten o süreçler bizi bu noktaya getirdi dedi. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.